Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lenovo ThinkPad kutu açılımı ve incelemesi yapacağız. Lenovo ThinkPad'leri genelde şirket bilgisayarlarında kurumsalda tercih edilen bir makine. Biz de iş için kullanacağız bu makineleri. İki tane cihaz aldık. Bir tanesinin incelemesini yapmıştık. Bir kutu açılımı olması nedeniyle bir video daha yapalım dedik. Şimdi ürünün teknik özelliklerinden ve fiyatından bahsedeyim. Şimdi ürünün kutusundan çıkaralım. Ne var ne yok hem de özelliklerine değinelim. Ortalama fiyatı 800 ile 850 dolar arasında olan bir laptop. İşlemci olarak Ultra 7 155H kullanıyor. 16 GB RAM'li, 512 GB da diskli M2'li bir makine. Şöyle bir karton koymuşlar. Şunu çekiyorsunuz. Gayet güzel kutulamışlar. Şunu bir kenara alalım. Bir tanesini zaten çıkarmıştık. Şu şekilde güzel bir şekilde çizilmesin diye bunları da kullanmışlar. Kullanıcılara da aslında bunları vermek lazım. Çantalarında bunu taşısalar daha güzel olur. Makineyi şuradan çıkartalım. Şöyle kenara koyalım. Şu şekilde. Metal alüminyum kasalı bir cihaz. İçinden başka neler çıkıyor? Şöyle içinde yine aynı yumurta kolisinden var. Görünüyor mu bilmiyorum.
Göstereyim.
Şöyle bir de garanti ve kullanma kılavuzlarını güzel bir zarfa koymuşlar. Yani tasarımı güzel olmuş bayağı. Bunu beğendim. Hani garanti kağıtları falan bunun içinde. Şöyle Lenovo'nun. Güzel. Bunu da kenara alalım. Bataryasını göstereyim. Kutu açılımına geçmeden. Hafif mi ağır mı onu görmüş olalım. İçinden başka neler çıkıyor. Şöyle bataryanın güç kablosu. Yonca şeklinde bir prizi var bakın. Şöyle yonca şeklinde. Adaptörümüz de yine burada. Hafif güzel bir adaptör. Tam iş için ideal bir laptop.
Tasarım güzel bence. Şık güzel.
Ben tasarımını çok beğendim. İçine koyalım.
Kafasını Type-C olarak mı geçiyor?
Ha, tam kafasını göstermek en önemli şeylerden bir tanesini atlıyorduk. Bakın bu soket yapısı Type-C. Type-C'den şarj alıyor makinemiz. Yani Type-C olması güzel. Şu soket yapısı da bu şekilde. Bunları bir kenara alalım. Hızlıca ürünün kendisine geleyim. Cihazımızı da şöyle kaldıralım kapağını. Hemen kutu açılımı olsun. Tasarımı güzel. Klavyenin yazım hissiyatı çok iyi. Ben bu klavyenin yazım hissiyatını çok beğeniyorum. Şuraya da bir mouse gibi bir şey koymuşlar. Parmak izi var burada. Touchpad'imiz, touchpad'in tuşları, orta tuş. Bunların hepsi çok kullanışlı. Yani zaten iş dünyasında da bu kadar çok tercih edilmesinin sebebi de bu. Bizimki Lenovo ThinkPad E16 diye geçiyor. E16 olması, şu bezi de alayım. E16 olması bunun neyini gösteriyor? Cihazımızın 16 inç olduğunu gösteriyor. Yani ekran boyutu normalde 15.6'dır ya. Bunda 16 inç. Şöyle tam olarak da açabiliyorsunuz. Ne işe yarar bilmiyorum ama tam ekranda açılıyor. Üstte iki tane mikrofonu, bir tane kamerası var. Kamerasına bakın şuradan pasif hale getirebiliyorsunuz. Tekrar açabiliyorsunuz. Yani etiket yapıştırmanıza gerek yok. Şimdi gelelim ürünümüzün özelliklerine. İşlemci olarak Ultra 7 155H işlemci var. H işlemci serisi biraz daha performans odaklıdır. Ultra 7 155 serisi de yani güncel bir işlemci diyebiliriz günümüzün 2025 10. Ay itibariyle.
2023'ün 10. ayında bence alınabilir bir işlemci, güncel. Bunun yanında işlemcinin haricinde 16 GB RAM de geliyor varsayılan olarak. Biz 32 GB'a upgrade ettik bir tanesini. İki makine vardı şöyle ekranda göreceğimiz gibi. Genelde muhasebe, finansal işlerde kullanılacağı için 16 inç tercih ettik ki şurada numlock tuşları olsun. Yani yanında taşıdığı zaman sayısal girdileri buradan hızlıca yapabilsinler. Kimisi için kullanım rahatlığı ama kimisi için de cihazın ağırlığını arttırdığı için 14 inç tercih edilir. Ki ben mesela bakın burada tercih ettiğim makine 13 inç, 14 inç ağırlığında Monster bir marka. Çok hafif bir bilgisayar. Bunun iki katı ağırlığında. Çok daha hafif isterseniz Huawei markasına da yönelebilirsiniz. 16 GB RAM'li ama iki tane RAM slotu var. 32, 32 toplamda 64 GB'a kadar RAM desteği var. Ayrıca takacağınız RAM DDR5 olmak zorunda. Bu makine DDR5 RAM'li. 5600 MHz işte, neye sahip?
Hıza sahip.
Hıza sahip RAM'imiz. 5600 MHz'e geçmekte. Bunun yanında cihazımızda NVMe SSD bulunmakta. NVMe olunca biraz daha okuma yazma hızları iyi oluyor. Markasını, modelini tam vermemişler içinde. Ama okuma yazma hızı için Crystal Disk Mark programıyla testini yapacağız. Okuma yazma hızlarını da görürüz diskimizin. Bunun yanında cihazımız sadece bir tane disk destekli, iki tane disk takabiliyorsunuz. Her diskte 1 TB destekli. Yani bunun 1 TB olan versiyonları da var. 1 TB olan versiyonlarını da alabilirsiniz ama biz fiyat olarak daha uygun olduğu için yaklaşık 100 dolar mı ne fark ediyordu? Tam hatırlayamadım. 50 dolar da olabilir. 100 ya da 50 dolar fark ettiriyordu. Biraz daha ucuz olsun diye 512 GB olan M2'li versiyonunu tercih ettik. Artı dediğim gibi çift RAM slotlu ve çift NVMe slotlu. Tasarım anlamında da güzel ve kullanışlı olduğu için şirkette gidebilecek kaliteli. Tabi ThinkBook serisi de var. Buna göre daha ucuz ama bununla yakın fiyatlı. Biz o yüzden fiyat performans ürünü olduğu için bu sefer ThinkPad tercih ettik. Bu zamana kadar Dell, HP, Monster, ağırlıkla Monster makineler aldık çok fazla. ThinkBook da aldık. Bunların fiyatlarına bakıyoruz, özelliklerine bakıyoruz, karşılaştırıyoruz. O günün şartlarında piyasada en ucuz hangisi ise, en ucuz derken yani bizim bütçemize uygun olanı tercih ediyoruz. Kasa olarak, kasa materyali olarak alüminyum kullanmışlar. Yani hem içeride hem dışarıda gayet de bu sağlamlık katmış. Ağırlık olarak tam ağırlığı 2 kilo ile 1 kilo arasında demiş ama 1.8 kilogram ağırlığı varmış. 1.81 adaptör hariç. Ağır bir makine. Yani bunun yarı ağırlığında Huawei'nin farklı makinelerini de tercih edebilirsiniz. Ama bunun bazı özellikleri onda olmadığı için dediğim gibi ekran büyüklüğü iyi. Değineceğim özelliklerden bir tanesi Wi-Fi kartı. Wi-Fi olarak Wi-Fi 6E kullanılmış. Yani 802.11 AX protokolü olarak destekli. İyi Wi-Fi hızı alırsınız diyebilirim. Hani Wi-Fi 7 desteği yok ama. Şimdi gelelim slotlarına. Slot yapısı olarak toplamda kullanılan iki tane USB-A var. Önce slotlarını göstereyim. İki tane Type-C burada. Bir tane USB-C diye geçiyor. Bu da USB-A. HDMI portumuz var. Bir de kulaklık mikrofon portumuz var. Toplam burada kaç port oldu? 5 tane portumuz oldu. Diğer tarafa geçtiğimiz zaman burada da iki port var. USB Type A ve Ethernet portumuz bulunmakta ve Kensington kilidi. Arkada bir şey yok. Bunun en arkasında böyle havalandırma ızgaraları bulunmakta. Ön tarafı, yan tarafında da hava delikleri var şurada. Kaymaması için tutacakları. Ön tasarım böyle. Şurada ışığı var, LED'i var. ThinkPad logosunu koymuş. Şuraya da Lenovo'yu koymuş. Gelelim bunlara nasıl hızlara. Ethernet portu 1 gigabit arkadaşlar. Yani bunda kablolu olarak da herhangi bir dönüştürücü kullanmadan bağlayabilirsiniz. Ki ofis ortamlarında kablolu bağlanmak bazen ihtiyaç duyduğumuz bir şeydir. Bunu kullanıyoruz. Artı ne var burada? USB Type A var. Bu USB Type A iki tane olduğu için hangisinin hangisi olduğunu bilmiyorum. Yine USB 3.2 Gen 1. Diğer bir tanesi de USB 3.2 Gen 2. Ne farkı var? Bu muhtemelen 5 gigabit destekli. Gen 2 3.2 Gen 1 olduğu için. 3.2 Gen 2 bu da muhtemelen. Bu da 10 gigabit destekli. İki tane Type-C var burada. Şu birinci olan muhtemelen Type-C 20 gigabit destekli. Yani az önceki USB A'lardan biri 5'ti, 10 oldu. Buraya geldi 20 oldu. Bu da ne diye geçiyor? USB 3.2 Gen 2x2. Yani ne olmuş oldu? USB 3.2 Gen 1, USB 3.2 Gen 2, USB 3.2 Gen 2x2. Çok kafanızı karıştırmasın. Hızları yüksek yani onu belirtmeye çalışıyorum. Bir Type-C daha var. Bu da Thunderbolt olarak geçiyor. Thunderbolt'un hızı USB 4 diye geçiyor arkadaşlar bunlar. USB 3.2 diye. Thunderbolt'lar 40 gigabit hızında. HDMI'miz var. HDMI ara kablonuz ve monitörünüz destekliyorsa 4K 60 Hz çıkış veriyor bu HDMI'da. HDMI 2.1 diye geçiyor. Bir de kulaklık ve mikrofon girişi bulunmakta. 3.5 inçlik. Başka nelere değinebiliriz bunun dışında?
Ekranın
Ekran kısmına değinelim biraz da. 16 inçlik bir ekranımız var.
16 inçlik 1080p bir ekran var burada.
16 inçlik ekranımız 1920'ye 1200 IPS ekranımız bulunmakta.
Ayrıca içinde Intel'in, şöyle gösterelim, Arc kendi ekran kartı var.
Bu işlemciler ne diye geçiyor?
Arc
APU işlemci diye geçiyor değil mi? AMD'de APU diye geçiyordu.
Intel'de yok bunun içinde.
Farklı bir ismi var ama ayrıca bir ekran kartı yok bildiğim kadarıyla. Var mı harici ekran kartı?
Var, harici bir ekran kartı var.
Ha, harici kart. Doğru, Arc harici ekran kartı oluyordu.
Arc harici oluyor.
Orada yani burada da bir de yapay zeka bilgisayarı diye özellik eklenmiş. O işlevlerini bilmiyorum çok. Yani iş için kullanılabilecek güzel makinelerden biri iş istasyonu olarak. Bu arada ThinkPad'in giriş seviyesi makinesi E serisi. Bunun daha birçok serisi var. En ucuz olanını tercih ettik biz yine.
Makinemizin 3 yılda garantisi var. Vadeli olarak alabileceğimiz bir firmadan aldığımız için genelde alabileceğiniz markalarda bazen sınırlı olabiliyor. Ama iş için kullanılan, daha çok yaygın kullanılan makineler Lenovo'nun ThinkPad'i. Dell de çok yaygın kullanılıyor ama Çin markası ve güzel, beğendiğimiz markalardan bir tanesi Lenovo. Dell'i de sık kullandığımız markalardan. Monster mesela Türk markası, onu da sıklıkla kullanırız. Yani sizin söylemek istediğiniz, ilave etmek istediğiniz bir şey varsa yorum kısmında eklersiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın. Adaptörünü de göstermiş olduk. Bu iş istasyonu böyle. İki tane aldık. Bunlar da işte finansal muhasebeli işlerde kullanacağımız makineler. Kendinize bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.